Nazilerin işledikleri bu korkunç cinayetlerin temelinde sahip oldukları putperest ideoloji yatmaktadır. Yüzyıllar sonra tekrar canlandırma imkanı buldukları bu sapkın kültürü meşrulaştırırken Darwin'in ırkçı teorisinden büyük destek bulmuşlardır. Nazilerin Yahudi düşmanlığı ise aslında tüm ilahi dinlere duydukları düşmanlığın ifadesidir. Tüm peygamberlere, Hazreti İsa'ya ve Hristiyanlara düşmanlık duymuşlar, hakimiyetleri altına aldıkları her yerde bu düşmanlıklarını açıkça sergilemişlerdir. Hristiyanlarca kutsal kabul edilen Şükran Günü kutlamaları yasaklanmış, İncil yerine Hitler'in Kavgam kitabı kutsal kitap ilan edilmiş, güneşe ve ışığa yeminler edilmiştir. Naziler tarafından zorla uygulatılan Alman kilise düzenlemelerinin 30. maddesi şöyle der: Hristiyan haçı tüm kilise ve katedrallerden kaldırılacak ve yerine Almanların ölümsüz sembolü gamalı haç yerleştirilecektir. Bu uygulamayla birlikte ibadet yerleri yakılıp yıkılmış, dini eğitim veren okullar kapatılmış, ülkenin önde gelen din adamları toplama kamplarına veya hapishanelere yollanmıştır. Bu insanların birçoğu illegal yöntemlerle öldürülmüştür. Nazilerin putperest inançlarıyla acımasız ve barbar karakterleri birbirinin doğal sonucudur. Çünkü putperest dinlerde her türlü ahlaki dejenerasyon vardır. Din ahlakı ise insanlara yüksek ve asil bir ahlak öğretir. Hem İslam'da hem de Yahudilikle Hristiyanlık gibi zamanla dejenere olmuş diğer ilahi dinlerde zulüm, katliam, bozgunculuk gibi davranışlar şiddetle kınanan ve yasaklanan suçlardır. Allah Kur'an'da insanları adalete, merhamete ve tevazuya davet eder. Zalimleri, yeryüzünde bozgunculuk çıkaranları ve haksız yere büyüklenenleri ise lanetler. Bakara suresinin 205. ayetinde Allah'ın bize bildirdiği gibi Allah bozgunculuğu sevmez.